Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere bir eklentiden bahsedeceğim. Daha önce bir eklenti geliştirmiştim ancak 1.5 versiyona kadar bir sürü hatayla karşılaştım. Onları düzelttim, tekrar yükledim. Şu an en son güncel haliyle Chrome mağazasında mevcut. Şöyle göstereyim onu da. Daha önceki videolarımda da bunu tanıtmıştım. Ama şimdi yeni bir eklenti geliştirdim. O eklenti birazcık daha bundan farklı. Bu çünkü sürekli hatalarla karşılaştım bununla. Yeni bir 1.5 versiyon güncellemesi yaptım. Daha güzel ve sıkıntısız bir şekilde çalışıyor şu an. Ama bu barkod bulma eklentisi birazcık meşakkatliydi. Yani şurada barkod şeyi oluyordu. Buna tıklıyordunuz, burada gösteriyordu. Ben şimdi yeni geliştirdiğim eklentide şöyle bir şey yaptım. Burada ürünü açtığımız zaman şu kısımda barkodlar otomatik listelenecek ve oraya barkoda tıkladığınız zaman otomatik olarak kopyalayacak. Yani sizin tekrardan seçip bir daha yapıştırmanıza gerek yok. Kopyalayıp yapıştırmanıza gerek kalmayacak. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle Barcode Finder, ben bunu Chrome'a ekledim. Yakında onaylanacaktır. Şöyle gelelim şuraya, bir yenileyelim. Şimdi bunu açtığınız zaman gördüğünüz gibi burada kopyalama istediğiniz barkodun üzerine tıklayın diyor. Tıkladığınız zaman o barkodu kopyalıyor. Şuraya koyalım. Hatta şöyle görün, sonu 202 ile bitiyor. Şöyle 726 ile bitene tıklayalım ve buraya yapıştıralım. 726 ile bitiyor. Yani bu eklenti birazcık daha kolay oldu. Çünkü bir daha buraya tıklayıp burada işlem yapmanıza gerek yok. Eklenti yüklediğiniz anda bu dokümanı, yani bu sayfada birkaç manipülasyon işlemi yaparak buraya bu barkodları ekliyor. Hemen şöyle istiyorsanız şey yapalım. Şunlara bakalım. Değişiyor mu? Yani şöyle bedenlere tıklayınca kopyalayabiliyorsunuz. Şöyle herhangi bir farklı bir ürün bulalım. Daha az barkodlu. Yani daha az varyantlı diyeyim. Evet, gördüğünüz gibi tek varyantlı bir ürün. Burada tek ebat olarak geçiyor zaten. Üzerine tıkladığınız zaman kopyalıyor bunu. Buraya yapıştırıyor. 633, evet, bunu kopyalayıp yapıştırmış. Bunu nasıl indirebilirsiniz? Şu anda indiremezsiniz çünkü ben Barcode Chrome kısmına bunu gönderdim. Ben şu kendi şeyimi size paylaşırım. Benim nerede şu, benim burada bir sayfam olması lazım.
Ben burada bu videonun altına uygulama, yani eklenti onaylandıktan sonra bu videonun altına linki koyarım. Zaten Chrome'da şöyle Chrome web mağazasında <clears throat> Trendyol Barkod diye aratırsanız, şöyle aratırsanız çıkacaktır. Bu eski bir eklenti. Yeni eklenti de buraya gelecektir. Onaylanma aşamasında 1-2 hafta sürüyor onaylanması. Onu da kullanırsınız. Geri dönüş yaparsanız çok mutlu olurum. Çünkü trendyol bu ürün sayfasını sürekli güncelledikçe bazen çalışmayabiliyor. Gerçi ben bunu artık statik bir değil dinamik bir kod yapısı haline getirdim. Ve bu dinamik yapı sayesinde artık trendyol ne kadar sayfayı değiştirse de bu eklenti çalışacaktır. Bu videomda bu kadardı. Burada size Trendyol'da ürün barkodları bulmanı daha çok kolaylaştırmaya çalışıyorum. Daha doğrusu kendim için yapıyorum bunu. Ancak diğer satıcılar da yararlansın diye böyle bir uygulama geliştirdim. Hemen şöyle başka ürünlerde de deneyelim istiyorsanız. Gördüğünüz gibi geliyor. Şöyle tıkladığımız zaman kopyalıyor. Zaten kopyalamış olan barkodu buraya yapıştırıyoruz. Görüyorsunuz. Burada görebiliyoruz. Bu videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum yapıp herhangi bir sorunuz varsa yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. İstediğiniz gibi sorular sorabilirsiniz. Yani bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım. Teşekkürler. Herkese kolay gelsin.